Birsenle Yemek Saatinden herkese merhaba. Bugün sizler için hazır yufkadan tava böreği hazırladım. Tadı su böreğini aratmayan bu böreği tattıktan sonra gerçekten artık su böreği yapma gereği duymayacaksınız. Yapımı çok kolay ama lezzeti gerçekten şahane. Tarifimize geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelin şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle sosumuzu hazırlıyoruz. Sos için 2 tane yumurta kırıyorum ve 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da süt ekliyorum. 1 şişe de maden suyu ekliyorum şimdi. Maden suyu kesinlikle tavsiye ediyorum kullanmanızı. Çünkü hem böreğin çok hafif olmasını hem de çok güzel kabarmasını sağlıyor. Ben bütün tepsi böreklerimde maden suyunu kullanıyorum. Gerçekten hiç şişkinlik yaratmıyor. Şimdi sosumuz hazır. Bir kenara alıyoruz ve iç harcını hazırlıyorum. Bunun için de evde bulunan sadece çok tuzlu olmamasına dikkat edin. Beyaz peynir kullanıyorum. Ve yarım demet maydanozu böyle ufak ufak doğruyorum. Üzerine de bir iki avuç rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip hepsini karıştırıyorum. Siz istediğiniz herhangi bir beyaz peyniri kullanabilirsiniz. Yalnızca çok tuzlu olmasın. Ben böreğim için pilavlık tencere kullanmayı tercih ettim. Böyle çok daha rahat oluyor. Biraz derin olduğu için. Çünkü börek çok kabarıyor. Altına biraz yağ gezdiriyorum ve tencerenin her yerine sürüyorum. Ve şimdi böreğimiz için toplamda 4 yufka kullanıyorum. 3 tane de kullanabilirsiniz. 4 tane evde olduğu için 4'ünü de kullanmak istedim. Hem de tencerem derin olduğu için 4 tane de sıkıntı olmayacaktır. Bir tanesini altına komple seriyorum. İkinci yufkamı da 4'e bölüyorum. Ve böyle ikinci kat olarak altına seriyorum. Yufkanın yarısını serdikten sonra bir kepçe sostan üzerine gezdiriyorum. Şimdi yufkanın diğer yarısını da bu şekilde serelim. Her tarafını kapatacak şekilde. Biraz daha sos ekliyoruz. Şimdi iç harcın yarısını döküyorum üzerine. Ve diğer yufkayı da 4'e bölüp aynı şekilde bir parça parça yerleştiriyorum. Evet, yufkanın yarısını bu şekilde yerleştirdikten sonra tekrar üzerine sosu gezdirelim. Ve yufkanın geri kalanını tekrar üstüne kapatalım.
Bir yufkada 2 defa sos kullanıyorum. Yarısını serdikten sonra sosu döküp diğer yarısını serdikten sonra tekrar sos döküyorum. Evet, üçüncü yufkanın tamamını da serdim şimdi. Tekrar bir kepçe sos ekleyelim. Ve kalan harcın hepsini dökelim üzerine. Şimdi dördüncü yufkayı da aynı şekilde dörde bölüp hiçbir yerin açık kalmayacak şekilde böyle kapatıyoruz. Ve kalan sosun bir kepçe daha üzerine gezdirip ondan sonra üzerini tamamen kapatıyoruz. Bu şekilde düzgün bir şekilde kapatmaya dikkat edin. Yarısını kapattıktan sonra biraz daha sos döküyorum. Sosumuz çok ve çok olması böreğimize su böreği tadı veriyor. Gerçekten çok yumuşak, dışı çıtır çıtır ve içi yumuşacık bir börek oluyor bu sos sayesinde. Şimdi kalan sosun hepsini böreğin üzerine döküyoruz. Tenceremin kapağını kapatıp ocağın üzerine götürüyorum. Ve kısık ateşte pişirin mutlaka. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. İçi çiğ kalmasın. Evet, ilk aşamada biraz yavaş pişiyor ama ikinci tarafı ters çevirdiğimizde o biraz daha hızlı pişecek. Şimdi bir tarafı dikkatlice pişirdim ve ters çevirdim. Şimdi diğer tarafını da kızarmasını bekliyorum. Dikkatlice böyle tencereye yerleştirin. Evet, böreğimin iki tarafı da eşit şekilde pişti. Nasıl kabardığını siz de görüyorsunuz. Şimdi servis tabağına alıyorum. Evet, nasıl kabardığını ve kalınlığını görüyorsunuz. Gerçekten şahane oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Şimdi şöyle biraz dilimleyeyim. Böreğimi dörde böleceğim. Daha küçük dilimler halinde de kesebilirsiniz. Sadece size göstermek için bu şekilde kestim. Görüyorsunuz.
Bu tava böreğini kahvaltılarınızda yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten su böreğini aratmıyor. Ben bunu yaptıktan sonra zaten su böreğini yapmayı da bıraktım. Bu çok daha az zahmetli. Çok daha kolay bir tarif. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı da unutmazsanız bundan sonra yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.